Neslihan'ın yalnızlığı mı, Damla'nın intikamdan zaferle çıkması mı? Hepsi ve daha fazlası bu fragmanda olacak ama öncelikle kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen söyleyelim, Damla'nın tek isteği Neslihan'ın yalnız kalması, bunu yapmak için her şeyi göze aldı ve almaya da devam edecek. Ancak bu kez sonu çok kötü bitebilecek bir oyuna atmış durumda kendisini. Bir taraftan Murat'ın hem suçlu hem güçlü tavırları da dikkat çekiyor. Murat intikam için yemin etmiş durumda ama Neslihan'ın da geri kalır durumu yok bu intikam konusunda. Şahika Hanım'ın gözaltına alınması ve şirkette yaşananlar Murat'ın elinde bir liderlik gibi görünse de Neslihan'ın hakları eline almasıyla Murat köşeye sıkışmış durumda. Neslihan'ın Sinan'la çıkan fotoğrafları bir ailede acıyı en derinden hisseden çocukları vurmuş durumda. Neslihan'ın çocuğu iki çocuğuna da annelerinden nefret edecek boyuta gelecek. Bunun vebalini bakalım kim ödeyecek? Murat mı, Damla mı, Neslihan mı? Sinan'ın aportta bekleyişleri ve kendine pay çıkarmaya çalışması ortamı iyice gerecek. Asıl bomba Damla'nın foyasının ortaya çıkmasıyla patlıyor tabii ki. Damla sevgilisinden sakladığı Murat gerçeğiyle nasıl köşeye sıkışacak? Damla'nın Murat'la yaşadığı ilişkiden haberi olmayan yalnızca sevgilisiydi. Artık o da öğrendi. Damla Neslihan'ı yalnız bırakacağım derken acaba bu intikam oyununda kendisi mi yalnız kalacak göreceğiz. Sezon finaline gelirken yorumlarınızı ve yeni sezon beklentilerinizi mutlaka bize yazın. Abone olmayı da unutmayın. Artık çocukların kendisine sırt çevirmesi bardağı taşıran son damla oldu Neslihan için. Bu durumun tek sorumlusu da kocası Murat değil tabii ki. Damla da o oyunda başrol. Damla'nın söyledikleri Murat'ı çaldıktan sonra bir de çocuklarını Neslihan'dan koparma çabası tahammül edilebilecek bir durum değil. Murat'ın karaktersizliklerine boşanarak karşı koyabilir belki ama bu kadarına da tahammül edememesi oldukça normal bir durum. Bu kez Damla'yı öldürmekte kararlı. Sezon finalinde boğulma sahnesi gerçekten Damla'nın ölmesi anlamına mı gelecek? Eğer durum bu şekilde biterse Neslihan amacına ulaşan taraf olacak. Ama diğer taraftan bakacak olursak Damla'nın hemen hastaneye kaldırılması ve hatta hayata dönmesi bu kez Neslihan'ın cezaevine gönderilmesi ve yalnız kalması anlamına gelecek. Bu durumda da Damla amacına ulaşmış olacak. Damla, Murat ve çocuklarla birlikte gününü gün ederken Neslihan cezaevinde yalnızlığa mı terk edilecek göreceğiz. Hemen şimdi yorumlarınızı yazmaya başlayın. Yeni sezonda senaristin aklını çelen belki de siz olabilirsiniz. İyilik bomba gibi bölümlerle yine izleyicisiyle buluşmaya devam ediyor. Keyifli seyirler.